Ya ben unuttum. Denize yüzmeye götürüyordu. Ben de akşamki olayı unuttum. Aklıma sonra geldi.
Bunda başlarız herhalde. 4-5 tane
Aşıl otur.
Aşağı yukarı 8 yıldır avcıların düzenlediği, avcıları bir araya toparlayan ve av köpeklerinin ırklarının bir araya geldiği, değerlendirildiği, av özelliklerinin değerlendiği bir etkinliktir bu. Daha ziyade avcıları hep birlikte hareket etmeye yönlendiren bir etkinliktir. Burada yapılan işlem köpeğin merada gezişi, meradaki davranışları, sahibiyle uyumu ve hedefi bulduğunda beklemesi, sahibine itaat etmesidir. Bu yapılan etkinlik Karadeniz'de ilk defa yapılıyor. Biz Ege'den geliyoruz hakem heyeti olarak. Ben aynı zamanda Türkiye Av, Yaban Hayatı Koruma ve Geliştirme Konfederasyonu As Başkanıyım. İnşallah Karadeniz'de bunun devamlılığı gelecek. Çok güzel bir avcı etkinliğidir. Sizleri de aramızda gördüğümüzden çok sevindik.
Bu köpekler burada mı yetişme yoksa değişik yerlerde mi?
Bunların hepsi Karadeniz bölgesinden. Şu anda etkinlik ilk defa olduğu için dış bölgelerden gelen şu anda fazla köpek yok. Ama Karadeniz bölgesinin avcıları da oldukça bıçkın avcılar, çok iyi avcılar. Köpekleri de çok iyi. İnşallah bugün müsabaka sırasında onları da göreceğiz, değerlendireceğiz.
Bir av köpeği nasıl yetişir?
Bir av köpeği çok zor yetişir. Bir bebek gibidir. İlk alırsınız yavruyken bir çay kutusu içerisine alıp öyle küçücük bir yavruyu alırsınız, getirirsiniz. Geceleri sizi uyutmaz. Aynı bir bebek gibidir. Onu elinizde, koynunuzda büyütürsünüz. Büyüdükçe tabii ki bunun sahibi de kendi emeğinin karşılığını görür. Bu tür yarışmalarda onun en güzel kendini sınadığı yerdir.
Av köpeği yetiştiriciliği bir hobi midir, ticari bir iş midir?
Türkiye'de bu tabii ki göreceli bir işlem. Türkiye'de bazı çevreler bu işi ticaret olarak görüyor. Bizse bir hobi olarak görüyoruz ve bu hobimizi geliştirmek için bakın binlerce kilometre yapıp bugün Karadeniz'deyiz. Yarın İç Anadolu'dayız, yarın Güneydoğu Anadolu'dayız. Biz hakem heyeti olarak bu işin peşindeyiz. İnşallah güzel de bir etkinlik olacak bugün. Biz bunun arkasındayız.
Peki Yaşı kaç yaşına kadar yaşayabilir bir av köpeği?
Bir av köpeğinin ortalama yaşı benim performansı yüksek olan bir köpeğin en fazla 11-12 yaştır. Normalde köpekler 15 yaşına kadar yaşayanlar var. Irklarına göre tabii ki. Ama bizim köpeklerimiz performans köpeğidir. Arazide gezme köpeğidir. Tabii ki bu performans onların kalp atışlarıyla, adalelerin yorulmasıyla ve gelişmesiyle alakalıdır. Tabii ki av köpekleri çok iyi bakıldığında 11-12 yaşına kadar yaşandığı görülüyor.
Kaç yaşındaki köpeğin performansı en yüksektir?
Şimdi tabii ki genç demeyeceğim, 4 yaşından sonra bence bir av köpeği oturmuş bir köpektir. Ama bunu dişi köpeklerde 2 yaşına kadar düşebilir, performansı yükselebilir. Ama en zirve noktası bence 4 ile 6 yaş grubudur. Bunlar en performansı yüksek köpeklerdir.
Avcılık üzerine küçük bir hikaye var mı?
Avcılık üzerine çok hikaye var ama ben artık avcıların atıcı değil, doğruları söyleyen ve Türkiye'de av köpeklerinin gelişmesi, avcılığın gelişmesi, örgütlenmesi adına güzel şeylerin yapılmasıyla anlatılmasını istiyorum. Artık atıcılık yok.
Birinci Ordu Festivali yarışması. Onunla başlayalım. Burayı anlatsın.
Peki bu Ordu'da yapılan kaçıncıdır? Nedir bunun şey? İlk mi bu?
Bir daha alayım.
İlk. Ordu'daki ilk noktasına bağlı.
Bu yarışma, tabii.
Bu geleneksel mi olacak bir yarışma?
Bu yarışma Karadeniz'de ilk defa düzenleniyor. İnşallah bundan sonra daha da çoğalacak. Şu anda Ordu'dayız. Ordu'da düzenleniyor. Perşembe'deyiz. Çok güzel bir alan. Tarihi özelliği olan bir alan burası. Bizim arazileri seçerken tabii ki turistik ve görsel yanını da tercih ediyoruz bu tür etkinliklerde. Gelen arkadaşlar bunu da değerlendiriyorlar ve hoşlarına gidiyor tabii ki. Biz bunu Ege'de yaptığımız zaman Efes'te, Foça'da, bunun gibi çok güzel yerlerde yapıyoruz bunu ki gelen yurt dışında da gelen misafirlerimiz oluyor bizim. İnşallah Karadeniz'de de yurt dışından gelmeye başladıklarında ve yurt içinden, mesela ben Ege'den geldim, ilk defa Ordu'yu görüyorum. Çok güzel bir dokusu var, çok güzel bir doğası var. Artı Ordu Belediyesi ve Perşembe Belediyesi'nin bu tür etkinliğe çok büyük bir katkısı oldu. Bu tabii ki sponsorsuz olan bir etkinlik değil. Bu etkinliğe destek verdiği için belediyelerimize de çok teşekkür ediyoruz bu konuda.
Bugün burada kaç tane köpek var yarışan?
Bugün aşağı yukarı 30 köpek yarışı. Zaten bir günde daha fazla bir köpek bakmamız mümkün değil. Bazı yarışmalarda bu 60 köpeğe kadar çıkar, 70 köpeğe kadar çıkar. 2 güne bölünür bu. Cumartesi ve pazar olarak. Sağ olsun o da <laughs>
Yarışmanın içeriğini anlatın.
Anlattık onu.
Anlatın.
anlattım.
Anlat.
Kaçırdık.
Peki bir şey soracağım. Bu yarışmadan Kazananlar nasıl belirleniyor ve ödül olarak ne veriyorsunuz?
Evet.
Sahibine ne ödül veriyorsunuz? Asıl kahramanlara ne ödül veriyorsunuz?
Evet. Bu yarışmada gelen arkadaşlar hiçbir zaman için maddi değer için gelmiyor. Burada bir manevi değer var. Buradaki yarışma kupa için, madalya için yapılan bir yarışmadır. Yani burada bir araba da verseniz avcı arkadaşların pek gözü olmaz. Oradaki madalya çok önemlidir. O aldıkları madalya ve kupa onlar için bir yıl boyunca bir dahaki yarışma yapılana kadar o Türkiye'de bir numaradır. Yani Türkiye'de yapılan yarışmalar içerisinde bir numaradır ve iyi bir damızlıktır. Yani seçimlerde, köpek eşleştirmelerinde o köpeğin kokusunun, av ırkının iyi olduğunu gösteriyor.
Köpeğe bir özel ödül var mı?
Köpeğe özel ödül tabii ki köpeklerin biraz boğazı şeydir. Yani yemeği çok severler. Onlara sağ olsun sponsor firmalarımız mama hediye ediyorlar. Mama en güzel hediye olur onlar için. Sahipleri için de kupa veriyoruz.
Peki o zaman teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ekip bozulmasın. Bir detay alacağım. Hemen 5'er saniye detay bunlardan. İkili, üçlü, tekli.
Abi gelir misin bu tarafa doğru? Fotoğrafçı abi.
Böyle.
Aferin. Aferin, bekle. Bekle. Aferin. Aferin benim oğlum, bekle. Hayır. Hayır. Tut tamam. Gel. Tut. Gel yavrum, gel. Gel. Tut. Tamam, hayır. Tut bagajını aç. Tamam mı? İkinci gelsin. Bekle. Kağıt nerede kağıt? Sen köpeğine bak. Gel biraz böyle geriye doğru gel. Önünde. Biliyorsun gel geriye gel. Abi şerif. Aferin. Aferin. Hayır, hayır, Şerif. Şerif. Hayır. Evet Serman. Çekim, fotoğraf. Hayır. Fotoğraf varsa fotoğraf. Nerede fotoğrafçı? Gel bana. Beklesin.
Tabii İngilizce yavru yavru değil mi bu? Ha? Yetişkinlerdeymiş bu abi. Hasan.
Bak burada Ferah. Hayır, bekle Ferah. Bekle, hayır. Hayır. Hayır Ferah. Hayır. Gel, gel buraya gel. Hayır.
Al kuşu.
Hayır, gel. Gel, gel, gel buraya bak. Ferah gel. Gel bak burada gel. Ferah. Al kuşu koy cebine.
Al kuşu cebine koy.
Koy cebine.
Kuş açıkta olduğu için uçtu. Al cebine koy.
Cebine koy. Cebine koy.
Sal bir daha.
Sal bir daha.
Hadi göster. Bir tane daha bulursa tamam. Biraz daha alta doğru.